Kardeşim hoş geldin. Öbürünü de verelim sana. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ablacığım hoş geldiniz. Kardeşim hoş geldiniz. İyi bayramlar olsun o zaman. <laughs> Evet, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Belediye sizin ha, bekliyoruz ne zaman isterseniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Kapadokya bayram vesilesiyle en yoğun yine turizm beldelerimizin birinci sırasında geliyor. Tabii dünyanın en romantik, en fantastik ve en mistik şehri. Böyle güzel bir zaman dilimi, Kapadokya içinde yakalanmış zaman dilimi bu kadar yoğun olması normal. Beraberinde tabii bir de hemşerilerimizin sıla-i rahim için Nevşehir'e, memleketimize gelmesi var. Bizim de ilk bayramımız. Uzun süredir karşılıklı hasret yaşıyor idik hemşerilerimizle ve onlar geliyor. Bir taraftan turistlerimiz geliyor. O yüzden biz Kapadokya'nın girişinde, Nevşehir'in girişinde hem hemşerilerimizi hem şehrimize gelen turistleri karşılayalım. Onlara hoş geldin diyelim. Güzel şehrin güzelliklerini ilk geldiği andan itibaren onlara hatırlatalım. Bu vesileyle öyle bir organizasyon yaptık. İyi ki yaptık. Gerçekten Nevşehir heyecanlı bir bayrama hazırlanıyor. Bunu sokaklarda her gelen de, şehrin içinde yaşayanlar da görüyor. Bu heyecanı daha da artıracağız. Şu anda bütün bayram hazırlıklarımız tamam. Hem temizlik anlamında hem yarın yapacağımız program anlamında. Bizim için de özel bir zaman dilimiydi. Uzun süre sonra aşık ile maşuğun kavuştuğu bir bayram. Biz bunu doya doya hemşerilerimizle birlikte yaşayacağız. Bugün civarlarımızı akşamdan itibaren de ana arterlerimizi tertemiz yapıp gecede foşur foşur yıkayacağız inşallah. Yarın sabah namazında, bayram namazında Nevşehirliler o yeni şehrin havasını, güzelliğini, tebessümünü, temizliğini, her şeyini beraber yaşayacaklar. Hoş geldiniz. Yenge hoş geldiniz. Prensesim. Ne haber kuzularım? Hoş geldiniz. Şekerleriniz var. Öpüyorum sizi.
Hadi başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldin şehrimize.
Siz de hoş geldiniz.
Biliyorum canım, bir daha. Bayram ya. Eyvallah. Kurban olurum. Çiçeklerinizi aldınız mı? Canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gelin siz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
Where are you from?
Pakistan.
Ha, welcome. Welcome. Goodbye.
Antalya'dan.
Nereye gidiyorsunuz?
Kayseri'ye.
Yolunuz açık olsun. İyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.